Ne haber işte? Harika Panda kanalına hoş geldiniz. Bugün Panda ile birlikte ilk defa eFootball oynuyoruz arkadaşlar. Yani ilk defa kanalda futbol oyunu da oynuyoruz diyebilirim. Yani daha önce çekmiştik ama eFootball yani bir PES gibi bir oyun oynayacağız. Oyunu tabletten oynuyorum. eFootball iki bin yirmi üçe hoş geldin diyor. Takımını seç. Beni biliyorsunuz arkadaşlar. Fenerbahçeliyim. O yüzden Fenerbahçe'yi seçeceğim. Diğer takımlara gelelim ve Süper Ligimizi bulalım. İngiltere Ligi, İspanya, Spor, Toto, Süper Lig bul. Dostum seçiyor mu? Dostum hadi bakayım dostum. Fenerbahçe'yi alıyorum arkadaşlar. Fenerbahçe'liyiz bakalım. Fenerbahçe üstüne bir kariyer yapmaya çalışacağım. Ee, Galatasaray'ı da beğeniyorum bu arada. Arkadaşlar Beşiktaş da sağlam baya. Bir sürü güzel takımımız var ülkemizin. Rüya takım oluşturuldu diyor. Reklam çıkıyor. Reklamı kapatıyoruz. Giriş bonusları veriyor hepsine. Devam ediyoruz. Hoş geldin diyor. Eyvallah. Etkinlikler eFootball Ligi'ne girelim. Hızlıca maça başlamak istiyorum. on birinci aşama diyor. Maça gide basacağız galiba. Oyun planına bakalım bir. Oyun planına hoş geldin. Bunlar bizim oyuncularımız. Fener'in kendi oyuncuları yok. Zohaitz Andreo diyor. Bunlara oyun bize verdi. Geliştireceğiz. Fenerbahçe'ye yeni bir takım kuruyoruz yani. Belki bilmeyenler varsa Fener'in kendi kadrosu yok şu an burada. Moldovano diye acayip ilginç isimler var abi. Ben bunlarla nasıl top oynayayım? Chelsea, Avila hepsi bir yıldız. Hakkımızda hayırlısı. Bakalım kazanabileceğiz mi? İlk maç kimle bakalım. Maç için rakibi arıyoruz arkadaşlar. Oyda Barcelona çıktı. İlk maç Barcelona'yla, hadi bakalım. Kadroma güveniyorum arkadaşlar. Daha önce telefonda maç oyunu oynadım ama e-futbolu ilk defa oynuyorum. Bakalım nasıl bir şeymiş. Videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar.
Hello, everybody, and welcome to today's match.
Abone olmayı unutmayın. Güzel bir like atmayı unutmayalım.
Fenerbahce.
Fenerbahçe Barcelona maçı başlıyor. Zuhais, Andrew, Andrew kim bunlar bilmiyorum. Pasla başlıyorum. Pas. Aa, vay çok akıcıymış ha. Kalecim Celso Avila. Anaya attı Frank Anaya. Abi isimlere bak. Hiki. Topu at. Aşağıya at. Oo, yukarı at. Vur. Vur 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 şut. Aa. Ne yapıyor bu? Kendi kendine kayıyor. Dostum ne yapıyor adamı dostum? Adam kendi kendine kaydı. Vur. Vur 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 vur. Oo vur. Oo, oo gol. Gol, gol attım. Adamın çarptırarak gol attım abi. İlk golümü attım oyunda. Oo, adam ağlıyor şu an. üç numara ona çarptı. E, hızlıca geçelim arkadaşlar. bir sıfır öndeyiz. Barcelona'ya karşı bir sıfır. onuncu dakika kendi kalesine attılar adamlar. <laughs> Abi nasıl atak yapılıyor? İlk defa oynuyorum. Depar ve baskı var. Yakından takip etti. Abi. Adamlardan nasıl top alacağız? Yapamadım top almayı. Joaquin Krikic. Adamın ismi. Aha kaptım. Ver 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 ver. Aşağı kanada ayrı oynayalım. Yukarı oyna. Yukarı oyna. Aşağıya vereceğim şimdi. Sen tekrar yukarı at. Harikasın. Bir daha aşağıya. Yukarı. Vur. Oo, çok güzel oynuyorum ha. Adamlarım güzel oynuyor bu arada. Bence iyi. Bir sen. Bir sen. Oo, adamın ayağını kır. Aldım. Kaç. Kaç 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 kaç. Ara pası. Ara pası. Yapıştır abi. Andreu. Andreu be. Gol sevinci yapalım. Andreu yere atıyor. Arkadaşlar iki sıfır. Ee, oyun baya güzelmiş be. Ara pasıyla gol attık arkadaşlar. Birazdan online'a gireceğiz ve sağlam bir rakiple oynayacağız. Umarım çok fazla gol yemem. Hayır. Hayır, vurdurtmayın çocuklar. Adamda da Zoet Andreu var. Bendeki adamın aynısı. Oh, kaleci aldı. Ya ne ne ne? Sanki gol atacaktın sen. Frank Anaya korner kullanıyorlar. Saldır saldır. Aa, golü yedik. Arkadaşlar golü yedik ya. Kafa golü yedim. Onların da Zoet Andreu attı gole bak. Nasıl seviniyor? Adam ne kadar çok sevindi. <laughs> Adam çok sevindi. Evet hadi bakalım. Moldovano. Lectino. Mentors. Yukarı ver. Aa, pas hatası. Abi pas hatası yapma ya. Abi bu adam olduğu yerde kayıyor ya. Dostum Allah seni ne yapmasın dostum. Taçı at. Bak topu yanlışlıkla. Abi bazen yanlışlıkla kayma tuşuna basıyorum arkadaşlar. Bir sen. Abi nereye şut çekiyorsun? Vur. Abi nasıl topu vuruyorsun ya? Abi benim adamlar böyle bir tık, bir tık kazma. İlk yarı bitti arkadaşlar. iki bir öndeyiz. İkinci yarıda görüşmek üzere. Bir sen. Of, çok iyi pas yukarı. Yukarı yukarı yukarı. Ara pası Andreu. Aa, kaptırdım.
Abi. Oo, son anda kaptım var ya.
The attendance for this match was seventy thousand nine hundred eighty-seven.
Aşağıya ver. Joaquin Krikic. Evet bakın depar tuşunu daha yeni gördüm. Depar tuşu varmış aga. Uf, adam depara çıktı. Krikic. Krikic inanılmaz koştu. Herkesi peşinden koşturdu, vurdu. Bir kere daha alabilecek mi? Alamadı be. Alamadı şimdi kontra atak Barcelona. Yukarı doğru atıyorlar Moldovano. Hiki. Fenerler almaya çalışıyor. Fenerbahçe aldı. Aldı Fener, inanılmaz Frank Anaya. Anaya vuruyor. Kaleciler sekti be. Frank Anaya. Fırsatı bulup kendi kalelerine atacaklardı. Aman Allah'ım. Kafayla dal. Bir sen ver, bir sen ver, bir sen ver. Abi tut, vur. Gol! Fenerbahçe. Fenerbahçe. İşte bu. üç bir oldu. Haydi bakayım. İlk maçtan üç bir yeniyoruz arkadaşlar. Moldovano topu kaptım.
Two added minutes has been indicated.
Krkic. Kontra atak mı geliyor? Depara çıkan izin vermiyorlar. Malfors izin vermiyor. Terrill. Ne oldu? Faul yapmadın. Oo, maç bitti. Arkadaşlar ilk maçımızı kazandık ve Fenerbahçe ile. Oyun çok güzelmiş. Oynanış şeyini falan beğendim yani. Evet, Fenerli oyuncular seyirciyi alkışlıyorlar. Seyirci taraftar onları alkışlıyor. Bugün mutlu bir gün geçirdikleri için onlara seyirci ve taraftar birbirini alkışlıyor. Gönül ister ki gerçekten Fenerbahçe'de böyle olsa. <laughs> Her maçı kazansa, Barcelona'yı üç bir yense. Ama gerçekteki Fenerbahçe'miz maalesef bunları yapamıyor. Olsun, sağlık olsun. Belki yapacaktır. Bu sezon, gelecek sezon yapacaktır. Evet arkadaşlar, oyuncular hep deneyimsizdi. Şimdi deneyim puanları kazandılar. Yani rüya takımımızı oluşturuyoruz. Güzel bir takım oluştururuz. Eğer severseniz devam edip güzel bir takım çıkarırım ben bu oyunda. Maç biletine hoş geldin diyor. Ben şimdi online girmek istiyorum. Adaylı sözleşme. Bu ne demek bilmiyorum bunları ya. Öğeler gelen kutusuna eklendi. beş bin G P verdi. Para verdi galiba. Antrenman programı. Bayağı bir ödül kazandım sanırım ben. Evet, online hızlı maça giriyoruz. Bakalım kim çıkacak rakip olarak. Arkadaşlar rakip geldi. Fenerbahçe versus Fenerbahçe. Efe Boz diye bir çocukla oynuyorum. Online'da ilk defa oynuyorum. Beni yenecektir büyük ihtimalle.
Hello everybody and welcome to today's match.
Çocuk bayağı oynayan birine benziyor gibi geldi bana. Bilmiyorum yani, hissettim.
Fenerbahçe against Fenerbahçe.
Fenerbahçe versus Fenerbahçe. Uf, Luis Suarez var adamda. Uf, daha ilk dakikadan batırdım. Emre Mor var adamda. Abi nereye atıyorsun? O Luis Suarez'i var bunun. Uf, kaleci. Moldovano ne yapıyor Moldovano? İnanılmaz bir hata Moldovano. Top direkten çıktı. Adam bayağı sağlam çıktı. İnşallah üç dört tane yemem.
Koş depara. Koş oğlum. Koş oğlum içeri doğru. Ara pası mükemmel. Şutu vur. Vur şutu. Andreu inanılmaz bir Salah aldı topu. Aşağıya attı şu anda. O bende. Bir sen. Bir sen. Yukarı doğru. Kontrol et, vur. Oo. Direğin yanından çıktı be. Harika oynuyoruz çocuklar. Harika harika bir top oynuyoruz arkadaşlar. Dostum gol yeme yeter dostum. Panda benim burada bayağı farklı yeneceğimi düşünüyorum. Adamda her türlü oyuncu var. Bendeki oyunculara bak. Andreu bizim en iyi forvetim. Moldovano. Moldovano. Uf, pas geçse var ya. Al topu. Aha bende. Karambol. Arkadaşlar inanılmaz anlar, top bende. Bir sen. Vur. Krikic vur. Abi vurmadı ya. Vur. Abi çok geç vuruyor ya. Biraz erken basmak lazım. Zayt geliyor. Adam çok depara kalktı. Benim Perikoyanes kovalıyor şu an onu. Uf Zayt. Aldım topu. Oh. Out. Arda Güler'den topu kazdı Likinho. Krikic. Krikic koşuyor. Krikic. Yukarıya verelim. Tıkandı Krikic. Faul faul faul. Adam kolumdan çekti ya. Tuttu kolumdan çekti. İlk defa free kick kullanacağım bu arada. Nasıl free kick kullandığını da bilmiyorum. Dokunacağız galiba, bakalım. Abi çok kötü vurduk. Uf, oradan vursaydım var ya. Oosterwolde diyor. Perisic var adamla. Adamda bir sürü oyuncu var. Perisic beni pazara gönderdi. Arda Güler vurdurmayın. Arda'ya vurdurmayın. Arda'yı vurdurma. Luis Suarez benden döndü. Oosterwolde. Oo, çok iyi. Frekana'ya inanılmaz anlar yaşanıyor sevgili seyirciler. Manfers. Benimkiler batırdılar gene. Hiki. Hiki ver pası. Ver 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 ver. Aşağıdaki adam boştu be. Uf, top benden sekti gene. Hiki. Top çarpıyor gene rakibe, rakibe gidiyor. Rakip gerçekten de çok sağlam. Emre Mor. Emre Mor. Uf bende. Bir an yiyeceğim sandım yani.
There will be one minute added time.
İlk yarı bitti arkadaşlar. sıfır sıfır. Suarez. Arda Güler attı. Topu kesti. Likinho. Zayt ayak koydu. Krikic. Krikic. Aşağıya ver. Çok erken verdik. Vur. Oo be. Abi sekerek gol olsaydı doğruydu. Eğri Bayat diye bir kalecisi var adamın. O top bende mi değil? Zayt. Çok iyi attılar. Çok tehlikeli. Perisic geliyorlar. Perisic de geliyor. Bir sen gir, bir sen gir, bir sen gir. Of be bir sen. Abi bir sen çok güzelsin.
Arda Güler. Arda çok tehlikeli bir topçu. Yeni bir yetenek. Vurdurmadık Frank Anaya. Andreo. Perico koş. Koş Perico koş. Perico'yu orada bitirirler aşağıya. Neyse taş bizde arkadaşlar. Adamın çok sağlam defansları var. Depara kalktığımda yetişiyor bana. Perico. Çok kötü yer attık be. Perisic. Koş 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 koş. Gol geldi. Attı attı. Luis Suarez de atar onu. Atamadı. Atamadı. Bu bizim için bir şans daha olabilir.
The attendance for this match was seventy-one thousand six hundred forty-nine.
Demek ki bütün şanslar benden yana. Hiki. Abi atağa çıkamıyorum ya. Salah'e, Oosterwolde falan bir sürü adam var. Hiki. Hiki nereye atıyorsun? Krikic. Abi Krikic topu ayağında tutamıyorsun. Perisic. Of çok tehlikeli geldi gene yukarıdan. Bu atak gol olacakmış gibi hissettim. Attırmayın beyler. Bilsen. Kademede Bilsen. Koş. Ah be. Oosterwolde Arda'ya vurdurmayın. Uuu, son anda Hiki ile kafaya vurarım. Vuramadık. Arkadaşlar. Ara pası. Atamadık. Koşamıyor ya. Andreo. Frank Adaya ara pası at. Abi çok iyi. Hiki. Kaleci geldi, vur. Gol! İki, iki. Affetmiyor. altmışlık adamla attı. Kaleciyi çıkarttı. Uyanık. Çocuk çok uyanık. Ama affetmedim arkadaşlar. bir sıfır öndeyiz online maçta. Dakikaya seksen. Top gene bende mi? Top gene bende. Evet. Ah be. Evet. Ah. Ara pası atacaktık arkadaşlar. Şuta bastım yanlışlıkla. Ya hataya bak. Oo, Suarez de geliyor. Gene geldi. Oo. Emre Mor boş kaleye atamadı. Bir sen de kademedeyiz gene. Yukarı ver. Ara pası işlemiyor. Ara pasıyla mükemmel karşı karşıya bırakıyorum adamı. Top çıkmadı mı abi?
There will be one minute added time.
Bir dakika uzatma var. Ara pası ver. Oo, Andreo. Andreo karşı karşıya. Zuhaiz Andreo. Oyun dondu. Arkadaşlar oyun dondu. Zuhaiz Andreo ile buraya kadar gelip de burada oyun donmaz adam çıktı bence oyundan.
Kazandınız diyor. Bu maç rakibinizin bağlantısı zayıf olduğu için sona erdirildi. Yani rakip oyundan çıktı. <laughs> doksan dakika tam gol atacakken adam oyundan kaçtı. Arkadaşlar umarım beğenmişsinizdir. Çok heyecanlı ve eğlenceliydi. Belki gene bunu bir seri yaparız yani beğendiyseniz. Hoşçakalın. Burada biter arkadaşlar. Bay bay.